Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde hayatımızda kimya ünitesini işleyeceğiz. Hayatımızda kimya ünitesi tamamıyla kimya müfredatına yeni ilave edilmiş bir ünite. Bu yıl öncelikli olarak tabii ki YGS'de sorusunu bekliyoruz. Çünkü 9. sınıf ünitesi. Ama LYS'de de sorusu organik kimya ile birleştirilmiş, özellikle temizlik malzemelerinden organik kimya ile birleştirilmiş soruları çıkabilir. Hayatımızda kimya ünitesinin 4 ana bölümde görüyoruz arkadaşlar. Birinci olarak temizlik malzemeleri, yaygın malzemeler. Bunun içerisinde işte harç, sıva, kil, fayans gibi, cam gibi, boya maddeleri gibi maddeler, yaygın malzemeler. Fotosentez ve solunum ve arkadaşlar çevre kimyası. Şimdi dersimiz arkadaşlar hayatımızda kimya ünitesinin birinci bölümü olan temizlik maddeleriyle başlıyoruz. Temizlik maddelerinin arkadaşlar nihai hedefi kirlenmiş yüzeydeki kirleri ortamdan arındırmaktır. O zaman önce dersimize kir nedirle başlayalım. Genel olarak suyla ortamdan uzaklaştırılamayan organik maddelere arkadaşlar kir denir. Tabii ki organik kökenli olmayan kirler de vardır ama ünite itibariyle biz daha çok organik kökenli kirler üzerinde duracağız. Kirleri arkadaşlar genel olarak iki grupta toplayabiliriz. Birinci grup olarak suda çözünebilen, dolayısıyla suyla temizlenebilen kirler. Diğer grup ise sabun, deterjan gibi temizleyici maddeler yardımıyla ortamdan uzaklaştırılan kirler. Evet, kirler günlük hayatımızda kullandığımız eşyalarda veya derimizde oluşan yapılardır arkadaşlar. İşte elimizdeki terlemeyle oluşan çeşitli yağların açığa çıkması, havadaki tozların bu yağlarla birleşmesi, birleşip arkadaşlar kir dediğimiz yapıyı oluşturması gibi. Özellikle organik maddelerin oluşturduğu kirler, örneğin yağlar arkadaşlar az önce de ifade ettik. Yine bu temelli bazı maddelerle temizlemesi yapılır. Şimdi arkadaşlar bu yapıları sırasıyla görelim. Genel olarak temizlik malzemelerini arkadaşlar 4 ana parçada görüyoruz. Bunlardan birincisi sabun, deterjan, çamaşır suyu ve çamaşır sodası. Sırasıyla şimdi bunları görelim. Evet, sabun yağların bazik ortamda hidrolizlenmesi sonucunda oluşan uzun zincirli, özellikle karbon sayısı 12 ve 18 arasında değişmekte. Karboksilli asitlerin sodyum veya potasyum tuzlarının arkadaşlar etkileşmesiyle oluşan maddelere sabun, burada gerçekleşen olaya da sabunlaşma ya da sabunlaşma tepkimesi denir. Burada eğer kullanılan sodyum tuzu ise kullanılan tuz arkadaşlar beyaz sabun elde edilir ve beyaz sabunlar serttir. Ya da eğer potasyum kimyasalı kullanılarak elde edilen arkadaşlar sabunlara ise Arap sabunu ya da yumuşak sabunlar denir arkadaşlar. Sabunlaşmaların genel tepkimesiyle ilgili olarak slayttaki resmi incelediğimiz zaman şurada da görüldüğü gibi gliseril stearat yani yağ yapısının sodyum hidroksitle hidrolizlenmesi sonucunda Trigliserittir aynı zamanda. Bu trigliseritin yani üçlü yağ yapısının parçalanarak arkadaşlar burada da görüldüğü gibi sodyum stearat sabununu oluşturmasıdır. Sodyum stearat sabunu oluşurken gliserin de bir triol yani bir alkoldür, açığa çıkmıştır. Arkadaşlar buradaki trigliserit yapısı yine yağ asitleri tarafından yapılır. Yağ asitlerinin arkadaşlar şu yapı şu şekilde bir yağ asit kökü olarak düşünebiliriz. Yağ asitlerin yine gliserinle tepkimesinden ki bunlardan 3 tane almamız gerekiyor. Gliseril stearat dediğimiz trigliserit yapısı yapılır. Oluşan sabun molekülünün açık formülüyle ilgili olarak sodyum stearatın yapısı verilmiş. Görüldüğü gibi arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ve 18 tane arkadaşlar karbon içeren bir yapı. Arkadaşlar sodyum stearat sabunu ya da beyaz sabun. Beyazlı arkadaşlar yapının sonundaki sodyum katyonundan kaynaklanmakta. Yine Arap sabunu ile de ilgili arkadaşlar bir durumumuz var. Görüldüğü gibi arkadaşlar yağ kısmından gelen uzun karbon zinciri ve karbon zincirinin sonuna arkadaşlar karboksil grubunun ucuna bağlanan potasyum. Arap sabunu yumuşak sabundur, potasyum stearattır arkadaşlar. Yumuşak sabunlar sert sabunlara göre suda daha iyi çözündüklerinden arkadaşlar özellikle sıvı sabun yapımında slayttaki resimde de görülmekte ve tıraş kremi yapımında kullanılmaktadır. Ama alüminyum, bunlardan en azından birkaç tanesini bilmemiz gerekmekte arkadaşlar. Alüminyum, kalsiyum, magnezyum, baryum, çinko, kurşun, kobalt, bakır ve lityum gibi katyonların yağ asitleriyle oluşturduğu tuzlar arkadaşlar suda çözünmeyen ya da çözünürlüğü oldukça az olan sert sabunları oluştururlar. Şimdi sabun yapımında kullanılan malzemeleri sırasıyla görelim arkadaşlar. Evet, sabun yapımında kullanılan ana malzeme tabii ki yağ. Sabun yapımında kullanılan en önemli yağ asitleri arkadaşlar 12, 14, 16 veya 18 ile karbon taşıyan ve doğada serbest olarak bulunan yağ asitleridir arkadaşlar. Yağ asitlerinde arkadaşlar görüldüğü gibi yağ asitlerin yapısından kaynaklanmakta çift sayılı karbonlar vardır. Tek sayılı karbonlu yağ asitleri yoktur bu arada. Daha yüksek sayıda karbon içeren yağ asitlerinin sudaki çözünürlüğü oldukça az olduğundan arkadaşlar yağ asidinden arkadaşlar trigliserit olan yağ yapımı gerçekleştirilmez. Sabun yapımında hayvansal ve bitkisel yağlar kullanılır. Hayvansal yağlardan elde edilen sabunlar sert ve dayanıklı arkadaşlar. Bitkisel yağlardan elde edilen sabunlar ise suda kolay çözünür ve oldukça iyi köpürürler. Sabunun kalitesini yağlardaki asitler belirler. Eğer bizim asitimiz ne kadar kaliteli ise arkadaşlar buna bağlı olarak da elde ettiğimiz sabun o kadar kaliteli olur ve bu sırada kullanacağımız baz çözeltisi miktarı da kullandığımız yağ asidiyle direkt ilgilidir.
Evet. Diğer kullandığımız sabun yapımında kullandığımız malzemeler su. Suyun sertliği sabun yapımında önemlidir. Sert sudan yapılan sabunlar arkadaşlar oldukça verimsizdir. Kalitesi oldukça düşüktür. Kireç. Şimdiki sistemlerde kireç yani kalsiyum karbonat katısı yerine sudkostik arkadaşlar, sodyum hidroksit çözeltileri kullanılmaktadır. Bazlaştırma yapısından yani yağ asitlerinin bazla tepkimesi sudkostikle gerçekleştirilmekte. Yine kullanılan diğer bir malzememiz tuzdur arkadaşlar. Ve tuz oldukça sabun yapımında oldukça fazla kullanılan bir ham maddedir. Sabun çözeltisinde birikmiş olan sabunları arkadaşlar tuzla temizlemesi yapılır. Yani sabun yapımı sırasında ortama dışarıdan karışmış çeşitli malzemeler olabilir. Bunları tuzla arkadaşlar reaksiyon sokarak ortamdan alıyoruz. Veya ortamda bulunan fazla iyonlar olabilir. Yine bunları arkadaşlar tuzla kullandığımız tuzlarla ortamdan alıyoruz ve sabunların temizlenmesi sağlanmış oluyor. Ve burada arkadaşlar tuzun kalitesi oldukça iyi olmalıdır. Yine potasyum klorür arkadaşlar Arap sabunu yapımında kullanılmaktadır. Ve yine fazlası da yukarıda anlattığımız tuzun işlevini görür. Sodyum perborat tetrahidrat dediğimiz arkadaşlar NaBO3 4 tane su molekülleriyle tarif ettiğimiz arkadaşlar kimyasalımız sabun tozu yapımında özellikle tuz haldeki sabunlar da arkadaşlar kullanılır. Özellikle bebek giysilerinin yıkanmasında bu türlü sabunlar kullanılır. Talk yine sabun taşı olarak da ifade edilen 3 tane magnezyum oksit, 4 tane silisyum oksit ve su molekülüyle oluşmuş olan bu yapıda sabun verimini artırmak için kullanılır. Özellikle ovalama ile temizleme yapıldığında talk malzemesi sayesinde sabunun bu gücü de daha da güçlenmiş olmaktadır. Evet. Sabun üretimini kısaca arkadaşlar sembolize edecek olursak, slayttaki resimde de görüldüğü gibi bitkisel ya da hayvansal yağlar önce su buharıyla hidroliz yapılır. Tabii arkadaşlar su buharının tarihteki bulunması ve endüstrileştirilmesi de çok önemlidir. Daha önceden insanlar oldukça daha küçük ölçeklerde sabunlar yapmaktaydı. Su buharı üretimi sanayide belirli bir seviyeye ulaşınca dolayısıyla sabunun da sanayi üretimi ortaya çıkmış oldu. Bitkisel ya da hayvansal yağların su buharıyla hidrolizi gerçekleşiyor. Bu sırada hidroliz sayesinde başlangıçta kullanılan gliserin, triol az önceki slaytlarda göstermiştik, ortamdan ayrılıp saf yağ asitleri elde edilmektedir arkadaşlar. Saf yağ asitleri sodyum hidroksit bazıyla nötrleşme tepkimesine sokulur ve bu tepkime sonunda arkadaşlar istediğimiz o beyaz sabun elde edilir. Bu sırada nötrleşme sırasında tabii ki ortamdan da su ayrılması gerçekleşir. Bu sabun yapısı arkadaşlar oldukça sıvı, oldukça akışkandır. Bu sırada işte çeşitli katkı maddeleri ilave edilir. İşte parfümler, renklendiriciler, koruyucu maddeler ya da hijyeni arttıracak diğer etken maddeler burada ilave edilir. Daha sonra elde edilen sabun kurutma yapılıp paketlenip arkadaşlar kullanıma sunulur.
Diğer bir temizlik malzemesi de deterjanlardır arkadaşlar. Deterjan kir sökücü anlamına gelir ve sabunun yaptığı her işi deterjan da yapar. Yalnız deterjanlar arkadaşlar el, yüz ve vücut temizliğinde kullanılmaz. Çünkü arkadaşlar el, yüz veya vücutta deride tahrişlere yol açmaktadır. Dolayısıyla buralarda kullanılmaz. Ama sabunun kullanılabildiği diğer alanlarda hemen hemen hepsinde deterjan kullanılmaktadır. En çok bilinen deterjan sodyum lauril sülfattır arkadaşlar. Sodyum lauril sülfatın oluşması da lauril alkolden başlayarak önce asitle tepkimeye sokulup arkadaşlar bu şekilde lauril hidrojen sülfat yapısı oluşturulur. Daha sonra bu asidik yapıda arkadaşlar sodyum hidroksitle hidrolizlenerek arkadaşlar görüldüğü gibi sodyum lauril sülfat elde edilir. Burada da karbon sayısı sayıldığı zaman 1, 10 da burada 11, 12 tane yine çift sayıda arkadaşlar görülmekte karbon var. Yüzey aktif özelliği olan deterjanlarda hidrofob kısmı genelde 8 ila 18 karbon içeren düz ve dallanmış zincirli şekliyle olur arkadaşlar. Ama genel olarak piyasada kullanılan bütün deterjanların hemen hemen hepsinde düz zincirli bir hidrofob kısım vardır. Hidrofil ve hidrofob biraz sonra tekrar edilecek arkadaşlar. Ve deterjanların yapısının çoğunlukla benzen malzemesi, benzen halkası kullanılır arkadaşlar. Deterjanlar arkadaşlar sentetik malzemelerdir. Yani petrol ve petrol türevlerinden elde edilen kimyasallardır. Deterjanlar sabunlar gibi, sabunlar arkadaşlar bir kez daha ifade edelim, bitkisel ya da hayvansal yağlardan elde ediliyordu. Ama deterjanların ham maddesi ise arkadaşlar petrolün damıtılmasıyla elde edilen organik bileşiklerin oldukça karmaşık tepkimelerinden elde edilir. Ve arkadaşlar buradan elde edilen ham maddeler az önce de ifade ettiğimiz tepkime ile deterjana çevrilir. Şimdi bazı deterjanların kimyasal formülleri ifade edilmiş ve bu sırada da arkadaşlar hidrofil ve hidrofob grupları da açıklayalım. Hidrofil grubu arkadaşlar suyu seven grup, hidrofob ise suyu sevmeyen grup ya da kiri seven grup olarak tarif edilebilir. Şu anda sodyum lauril sülfatı görmekteyiz. Sodyum lauril sülfatın görüldüğü gibi şu karbon zinciri grubu arkadaşlar hidrofob kısım. Şurada arkadaşlar artı ve eksi uçların bulunduğu arkadaşlar kısım ise hidrofil yani suyu seven kısımdır. Yine arkadaşlar yine çok kullanılan bir deterjan alkil benzen sülfonat deterjanıdır. Görüldüğü gibi arkadaşlar siyahla ifade edilen kısım hidrofob grup. Şurada maviyle gösterilen arkadaşlar CO3 ve Na anyon ve katyonu bulunduğu grupsa hidrofil gruptur arkadaşlar. Kullanım alanına göre deterjanlar katı ya da sıvı olarak üretilebilir. Ayrıca toz deterjanlarda deterjanın ana maddesi yanında köpük arttırıcı, köpük yapıcı, köpüğü düzeltici ki çamaşır makinelerinde biliyoruz ki arkadaşlar tam otomatik çamaşır makinelerinde köpüğü alınmış deterjanlar kullanılmaktadır. Köpük düzeltici maddeler ve yine arkadaşlar temizlik için veya dezenfektasyon için kloroboraks gibi, boraks gibi arkadaşlar çeşitli ağartıcılar kullanılmaktadır. Şimdi arkadaşlar sabun ve deterjanlar arasındaki önemli farkları görelim.
Deterjanlar sabunlara göre arkadaşlar sert sularda bile temizleme özelliğine sahiptirler. Temizleme yeteneğine sahiptirler arkadaşlar. Sabunlar özellikle sert suda magnezyum ve kalsiyum katyonlarından dolayı temizleme işlevini yerine getiremezler. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Sabun arkadaşlar kalsiyum artı 2 iyonuyla şu slayttaki görüldüğü tepkimeye verir. Görüldüğünüz gibi sodyum stearat bir sabun arkadaşlar bu. Sert suda bulunan kalsiyum iyonuyla yer değiştirme tepkimesi vererek kalsiyum stearat katısı oluşur. Dolayısıyla arkadaşlar kire yapışması gereken hidrofob kısım yapışamadı. Dolayısıyla arkadaşlar katı olarak çöktü. Dolayısıyla ilk önce kullandığımız sabunlar, sert sularda temizlik yaparken kullandığımız sabunların büyük bir kısmı önce sudaki bu iyonların ayrışmasında kullanılmakta. Dolayısıyla sabunun verimi düşmekte, harcanması da artmaktadır. Sabunun arkadaşlar yukarıda da ifade ettiğimiz gibi iyonlarla çöktükten sonra köpürerek temizlemeye başlar. Bu durum hem sabunların temizleme özelliğini azaltır hem de sabun sarfiyatını artırır. Sert sularda sabunun kullanmadan önce sertliğin giderilmesi gerekmektedir. Ama deterjanın böyle bir sorunu yoktur arkadaşlar. Sert su ne demekti onu tekrar hatırlatalım. Magnezyum ve kalsiyum tuzları yönünden oldukça zengin olan sulara sert sular denir. Evet. Deterjanlar arkadaşlar bu iyonlarla, az önce ifade ettiğimiz iyonlarla çökelek ya da çökelti oluşturmazlar. Direkt temizleme işlemine geçerler. Deterjanın yapısında bulunan benzen halkasından dolayı arkadaşlar çevre kirliliği sorunu vardır. Benzen halkası mikroorganizmalar tarafından arkadaşlar parçalanmaz ya da parçalanması hemen hemen yok denecek seviyededir. Evet. Benzen arkadaşlar çevre kirlenmesine yol açan bir durumdur. Sabunda ise arkadaşlar bu durum görülmemektedir. Deterjanlarda kullanılan bazı katkı maddelerini aşağıda ifade edilmiş. Onları da söyleyelim. Ağartıcılar, yani çamaşırda arkadaşlar beyazlatma istendiği zaman yapılır. Korozyon önleyiciler, optik beyazlatıcılar, köpük ayarlayıcılar, özellikle çamaşır makinesi veya bulaşık makinelerinde çok önemlidir. Nem çekiciler, topraklanmayı önleyiciler, dezenfektanlar, yine parfüm içeren yapılar ve ovucu malzemeler. Evet. Deterjan ve sabunun kiri temizlemesiyle ilgili olarak da arkadaşlar şu ifadeleri söyleyebiliriz. Evet, daha önce de ifade etmiştik. Deterjan ya da sabunun arkadaşlar bir hidrofil bir hidrofob kısmı vardı. Hidrofil arkadaşlar genelde molekülün baş kısmını oluşturur ve bir polar bölümdür ve arkadaşlar suyu seven kısımdır. Hidrofob ise arkadaşlar genel itibariyle kuyruk kısmıdır. Suyu sevmeyen ya da kiri seven kısımdır ve apolar yapıdadır. Genel olarak arkadaşlar hidrofil ve hidrofob kısmı sabun ve deterjanlarda bu şekilde sembolize edebiliyoruz. Sabunun karboksilat anyonu polar olan hidrofil kısmındadır ve suda çözünür. Alkil grubu ise apolar olduğundan apolar kısmıdır ve suda çözünmez. Bunu az önce ifade etmiştik. Evet arkadaşlar bu şekilde bir kire yapışarak Grubumuz hidrofob ve hidrofil grubu içeren sabun molekülleri miselleri oluşturur. Şimdi misel oluşumunu görelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar boş bir misel kümesi. Burada da arkadaşlar kire yapışmış bir misel kümesi ya da sabun moleküllerini görmekteyiz. Görüldüğü gibi arkadaşlar hidrofob kısımları siyahla ifade edilmiş, kire yapışmış durumda. Görüldüğü gibi arkadaşlar polar olan kısımları da kırmızıyla ifade edilmiş, su moleküllerine doğru yönelmiş durumda. Arkadaşlar evet, kir içeren bir sabun miseli. Özellikle organik maddelerin oluşturduğu kirlerin temizlenmesinde sabun moleküllerinin apolar kısımları yani kuyruk kısımları organik maddeleri, kiri sarar. Sabunun polar kısımları, baş kısımları da su moleküllerine doğru yönelir arkadaşlar. Böylelikle kir parçacığı suda asılı hale gelerek bulunduğu ortamdan uzaklaşıp arkadaşlar su ortamına geçer, emülsiyon veya koloidal karışımlar oluşturur. Evet, bunu arkadaşlar kısaca slaytta özetlemişiz. Tekrar bunu ifade edecek olursak, evet, hidrofil kısmı sabun molekülünün hidrofob kısmı, yüzeyde bulunan bir kir tabakası. Görüldüğü gibi arkadaşlar kirler yapışmış ve su moleküllerine doğru bir hareketlenme başlamış. Suya doğru çözülme gücü gerçekleşip arkadaşlar miselleri oluşturup yüzeyden kiri uzaklaştırmışız. Evet. Konumuzla ilgili bir örneğimiz var. Sabunun suda çözünen kısmı ile ilgili olarak yargılarından hangileri yanlıştır? Hidrofil kısmıdır. Suda çözünebilmesi için arkadaşlar suyu seven kısım olması lazım. Suyu seven kısımlar polardır. Birinci ve ikinci öncül doğrudur. Kuyruk kısmıdır. Kuyruk kısmı arkadaşlar az önce de ifade ettik. Apolar kısımdır. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Şimdi konumuza diğer temizlik malzemeleriyle devam edelim arkadaşlar. Üçüncü temizlik malzememiz de çamaşır sodası. Çamaşır sodası arkadaşlar sodyum karbonat ya da Na2CO3'tür. Sodyum karbonat su ile arkadaşlar hidroliz olur. Evet, hidroliz denklemi slaytta da görülmekte. Sodyum karbonat su ile hidroliz olup sodyum hidroksit bazik çözeltisini oluşturmuş ve sodyum bikarbonat açığa çıkmış. Tepkimede de görüldüğü gibi arkadaşlar çamaşır sodası suda çözündüğünde sodyum hidroksitten dolayı bazik bir çözelti elde edilir. Bu bazik çözelti ortamda bulunan yağ tabakasına yani trigliserit arkadaşlar tepkimeye girerek onu sabunlaştırır. Ve sabun parçacıkları oluşarak, sabun molekülleri oluşarak arkadaşlar kirin ortamdan sabunlaşarak uzaklaşmasını sağlar. Bu özelliğinden dolayı soda temizlik malzemesi olarak kullanılır. Ayrıca sodyum karbonat yani arkadaşlar çamaşır sodası sert sularda bile temizlik yapabilme özelliğine sahiptir arkadaşlar. Bunun sebebi olarak da iyonların karbonatları haline çöktürüp ortamdan uzaklaştırdığı için sert sularda da temizlik özelliği gösterir. Tekrar edelim. Özellikle suyu sertliğini sağlayan kalsiyum ve magnezyum katyonlarıdır arkadaşlar. Evet.
Yine bir başka temizlik malzememiz de çamaşır suyu. Kimyasal adı sodyum hipoklorit ya da formülü arkadaşlar NaCl olan ve maddeleri beyazlatmak veya ağartmak amacıyla kullanılan kimyasal maddeye çamaşır suyu denmektedir. Çamaşır suyu aynı zamanda arkadaşlar iyi bir hijyen malzemesidir ve mikropların öldürülmesinde de kullanılır. Bu önemli bir özellik arkadaşlar. Çamaşır suyu sanayide görüldüğü gibi sodyum hidroksitin klorla arkadaşlar gerçekleştirdiği tepkimeyle elde edilir. Görüldüğü gibi sodyum hipoklorit, sodyum klorit tuzu ve su oluşmakta. Çamaşır suyunda arkadaşlar oran olarak yaklaşık olarak %5'lik bir ilişki vardır. Çamaşır suları arkadaşlar iki çeşittir. Klorlu çamaşır suları ve oksijenli çamaşır suları. Çamaşır suyu sıcaklık, metal iyonları, ışık gibi etkilerden çabuk etkilenir ve bozulması gibi bir durum ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Evet. Çamaşır suyu maddeye rengini veren kimyasalların yapısındaki çift bağı tekli bağa çevirir. Yani çift bağları, bizim pi bağları dediğimiz bağları kırar arkadaşlar. Maddelerin bu şekilde ışığı soğurma etkisini yok eder. Dolayısıyla çamaşırın ağartılması yani renginin açılması durumu ortaya çıkar. Slayttaki resimde de görüldüğü gibi çamaşır suyu değen yerlerde pantolondaki arkadaşlar kumaştaki yapıda ağarmalar, renk atmaları görülmekte. Yine arkadaşlar kullanıldığı alanlara göre farklı bizim temizlik malzemelerimiz de vardır. Şimdi bunları kısaca görelim. Kireç çözücü olarak hidroklorik asit ya da asit yapıları var. Kireç bilindiği gibi arkadaşlar kalsiyum karbonat yapısında bir malzemedir ve bazik özelliğe sahiptir. Yağ çözücü olarak yine sodyum hidroksit arkadaşlar hidroliz için kullanılır. Lavabo açıcı olarak sodyum hidroksit, potasyum hidroksit bazıları. Çünkü lavabolarda arkadaşlar genel olarak organik kökenli kirler sayesinde bir tıkanma olmakta. Bunları arkadaşlar bu bazılar hidroliz tepkimesiyle kolaylıkla açmaktadır. Yine tuvalet temizleyici olarak arkadaşlar güçlü ya da derişimi biraz yüksek olan sülfürik asit ya da asit çözeltileri kullanılmaktadır arkadaşlar. Evet, konuyla ilgili çeşitli örnekler var. Şimdi bunları çözelim. Aşağıdaki maddelerden hangisi sabun yapımında kullanılmaz? Su, tuz, sıvı veya katı yağ, süt kostik, tuz ruhu. Tuz ruhu arkadaşlar daha çok az önce de ifade ettik. Sabun yapımında kullanılmayan işte tuvalet temizliği, lavabo açma ya da yağ çözme gibi işlerde kullanılan bir kimyasalımız. Evet. Başka bir örnek. Maddesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar formülü incelediğimiz zaman şuradaki SO3 Na yapısını görüyoruz. Arkadaşlar bu bir deterjan. A seçeneği doğrudur. Hidrofob grup arkadaşlar C12H25'tir. Karbonları sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 doğru. Yani apolar yapı olması gerekiyor. Hidrofil grup arkadaşlar polar grup olması gerekiyor. Doğru. Yüzey inaktif maddedir. Deterjanlar arkadaşlar madde ünitesinde de anlatmıştık. Yüzey aktif malzemelerdir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği. Temizleyici ve dezenfekte özelliği vardır. Evet, deterjanların bu iki özelliği vardır arkadaşlar.
Evet, yine başka bir örnek. Aşağıdaki maddelerden hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? Evet. Hidroklorik asit kireç çözücü olarak verilmiş. Kireç arkadaşlar bazik yapıya sahipti. A seçeneği doğru. Sodyum hidroksit yağ çözücü doğru. Hidroliz yapar. Potasyum hidroksit lavabo açıcı. Zaten B ve C seçenekleri oldukça birbirine yakın. Evet. Sodyum hipoklorit çamaşırların beyazlatılması zaten çamaşır suyu arkadaşlar kullanılır. Doğru. Sodyum karbonat hamur kabartmasında yani sodyum karbonat arkadaşlar çamaşır sodasıdır. Hamur kabartmasında işleminde kullanılmaz. Doğru cevap E seçeneği. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. Yukarıda verilen denklemlere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İlk tepkime hidroliz tepkimesidir. Görüldüğü gibi yağ su ile tepkimeye girmiş ve bir gliserin açığa çıkmış. A seçeneği doğrudur. Y sodyum hidroksit ise arkadaşlar Z beyaz sabundur. Arkadaşlar yağ su ile hidroliz yapıldığında yağ asitleri elde edilir. Evet, yağ asitleri. Yağ asitlerinde arkadaşlar sodyum hidroksitle hidroliz yaparsak sodyumda biliyorsunuz ki sodyum katyonu beyaz sabun oluşmasında kullanılıyordu. Z beyaz sabundur. Doğru. Eğer Y potasyum hidroksit ise arkadaşlar bu sefer Arap sabunu ile ilgili katyon kullanılmakta. Z oluşan sabunumuz da Arap sabunudur. C seçeneği de doğrudur. Y sodyum hidroksit ise Z yumuşak sabundur. Sodyum hidroksit olduğu zaman arkadaşlar beyaz sabun yani sert sabun oluşmaktaydı. Doğru cevap D seçeneği. X yağ asidi. Zaten soruyu çözerken başta da onu ifade etmiştik.